iki bin on beş yılında Düzceli girişimci iş insanı Beycan Aydoğan ve Fahri Ceylan ortaklığında kurulan Ensar Kalıp, hayata geçirdiği çalışmalarıyla hem Düzce'yi gururlandırıyor hem de Türkiye'nin milli kalkınma hamlelerinde rol oynuyor.
Beycan Bey, e, ne firması burası?
Ensar Kalıp Makina, Metal Sanayi, ee, ne firması? Kalıp, aparat, fikstür, makine parçaları yapıyoruz. Ee, havacılık, savunma, otomotiv, tüm sektörlere çalışıyoruz. Ee,
Firmadaki pozisyonunuz nedir?
firmadaki pozisyonum, e, firmanın kurucusuyum.
Hı hı.
iki bin on beş yılında kurduk firmayı. Ensar Kalıp Makina diye.
İşine tutkuyla bağlı olduğunu dile getiren Ensar Kalıp firması kapılarını Öncü Haber'e açtı.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, adım Beycan Aydoğan, e, Düzceliyim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılının vizyon projeleri arasında gösterilen yüksek hızlı trenin yürüyen aksamının üretildiği Ensar Kalıp, Düzceli girişimciler ve kalifiye ekibinden oluşuyor.
Geçen yıl aldık projeyi. Ee, Milli Tren'in ilk seri imalat projesi.
Hı hı.
Ee, yirmi bir tane tren üretiliyor. Bunların alt bojisinin, e, on sekiz tane parçasının ihalesini ben aldım. Ee, burada ben üretiyorum. Dövme parçalar bunlar.
Hı hı.
Ee, ilk prototipleri verdik. Seri imalatı vermeye devam ediyoruz şu anda.
Gidişat nasıl peki?
Ee, gidişat iyi bizim adımıza. Biz, e, şöyle diyeyim. Ensar Kalıp e, savunmaya da çalışıyor. TAİ'ye, Roketsan'a, Baykar'a, Mercedes Otobüs Fabrikası'na, işte Beyçelik, Güneş Dinamik, Teknorot, A Y D, C E O gibi firmalara ne yapıyoruz? Kalıp, aparat, fikstür, makine parçaları yapıyoruz. Bunların tamamıyla tasarımını biz yapıyoruz.
iki bin on beş yılından bu yana tutkuyla bağlı oldukları işlerinde ülke menfaatini gözeten projelerde yer almayı hedefleyen firma yetkilileri, yüksek hızlı trenin yürüyen aksamı birçok ülkeye, uluslararası birçok firmaya doğrudan ihracatın yanı sıra milli savunma sanayinin önemli unsurlarından olan İHA ve SİHA'ların kritik parçalarının yüksek hassasiyetli ölçümlerini yapıp raporlandırıyor.
E, yaptığımız tüm ürünlerin tasarımlarını biz yapıp burada tamamını üretiyoruz.
Kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz?
E, şu anda elli altı kişiyiz firmada çalışan, çift vardiya çalışıyoruz.
Doğrudan veya dolaylı.
E, elli altı kişi olduk.
Maşallah. Doğrudan elli altı kişiyle çalışıyorsunuz. Bunlarla beraber taşeron alt firmalarda var mı?
Evet. Ya tabii oluyor. Ee, dışarıya iş verdiğimiz zamanlar oluyor.
Hı hı.
Artı zaten bu işi yönetmek için, bu sistemi yönetmek için bir sürü tedarikçimiz var. Ham madde aldığımız, işte kesici uçlar aldığımız, yağ, işte sıvıları, Bir sürü tedarikçimiz var bu konuda. Eldiveninden tutun. Hani Düzce'de de çok bir sürü tedarikçimiz var.
Evet. Bu yönüyle aslında Düzce'ye de ekonomik anlamda katkı sağlayan bir firmasınız.
Kesinlikle evet. Evet.
Bununla beraber Düzce sanayisine de vizyon katan ve aynı zamanda ihracat yapan da bir firmasınız.
Evet.
Biraz da ihracat konusuna değinelim istiyorum.
Ee, İtalya, Avusturya, Polonya.
İhracat nasıl? Hı hı.
Ee, şimdi bu yıl Azerbaycan'da da başladık. Ki güzel bir iş aldık. Ee, kırk iki tane bir kalıp aldık. Azerbaycan'da çalışıyoruz. Polonya'ya devamlı çalışıyorum. beş altı yıldır çalışıyorum. İtalya'ya da altı yıldır çalışıyorum. Ee, buradan üretip gönderiyoruz.
Peki bundan sonraki planlamalarda Düzce sanayisine katacağınıza inandığınız ve düşündüğünüz projeleriniz var mı?
Ee, projelerimiz var. Ee, ilk etapta yerimizi yapıp yerimize geçtikten sonra e, yapacağımız e, ciddi projelerimiz var.
Son olarak e, buradan sizi izleyenlere ilham kaynağı oluşturabileceğini düşündüğünüz bir mesajınız var mı?
Evet, kendimize güvenin.
Öncü Haber'e yürüttükleri çalışmalar hakkında bilgiler veren firmanın kurucu ortağı Beycan Aydoğan, işini büyük bir tutkuyla yaptığını ve ülke menfaatleri için elinden geleni yapmak istediğini yineliyor. Öte yandan iş yerindeki başarının altında aile ortamı oluşturmayı başardıklarını vurgulayan Aydoğan, kritik bir sektörde hizmet vermelerine rağmen çalışanların moral ve motivasyonlarını artıracak oyun konsolları, eğlence ortamları ve dinlenme odaları oluşturduklarını aktardı. elli altı kalifiye çalışanıyla bu sektörlerin yanı sıra dünyaca ünlü firmalara parçalar üreten Ensar Kalıp, karbür malzemeden oluşan üst düzey dayanıklı kesiciler üreterek satışını yapıyor. Geleceğe yönelik ciddi projeleri olan firma, hayata geçireceği yeniliklerle Düzce'nin ekonomik ve iktisadi kalkınmasını hedeflerken gençlere de bu yönde ilham kaynağı olmayı amaçlıyor. Yeterli altyapı ve yatırım ortamını oluşturmayı planlayan firma yetkilileri, üretim, istihdam, ekonomik kalkınmanın yanı sıra piyasaya nitelikli iş gücü ve kalifiye eleman tedariği sağlamak için de kurs ve eğitimler verecek.